Selam. Grip gibiyim biraz, sesim böyle kalın gibi çıkıyor. Çatallı gibi. Ama iyiyim yani. Bugün şu zincir yağı meselesini anlatayım dedim. Hangi zincir yağını kullanıyorum, neden? Şu an valvoline kullanıyorum. Nedenini açıklayacağım. Bundan önce ilk motorlarımda eski motor yağı, yani motordan çıkmış yağ, yeni motor yağı, kullanılmamış yağ, ee, motul C dört, sonra V D kırkla yine tecrübesizliğimde yaptığım zincir yağlamaları, putoline kullandım, sıvı gres kullandım. Abi ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Valvoline kullandım. Yapışkanlı sıvı gres kullandım. Ama şu an e, dediğim gibi valvoline kullanıyorum. Bundan önce putoline kullandım. Fiyat olarak valvoline ile putoline birbirine yakın. Putoline'in e, sıçratmama özelliği var. Valvoline'in eski serilerinde de vardı bu ama artık yok. Putoline sıçratmıyor ama e, benim onu tercih etmemi sebeplerimden iki tanesi, yani yağlıyor, zincirin sesini kesiyor ama beni o yağlama hissiyatı tatmin etmiyor. Hani ben birazcık böyle biraz daha yapış yapış görünümünü seviyorum zincirin. Ama o putolinde yok. Kuru gibi duruyor zincir ama yağlı. Yani bu şey değil. Geç geç hadi geç. Kudurdun arkamda, geç. Öte yandan Valvoline de öyle değil. Valvoline mesela baya baya yağlıyor böyle. Yapış yapış hissiyatı da var. Ama sıçratıyor. Maalesef sıçratıyor. Fiyat olarak Valvoline daha ucuz. Putoline daha pahalı.
Öte yandan ee, dediğim iki tane kıstastan biri işte beni tatmin etmemesi, görüntü olarak tatmin etmemesi, tabii ki yağlıyor ama görüntü olarak hoşnut değilim. İkincisi de e, eski motosikletimde, bundan önceki motosikletimde sıçradığı yerlerde benek benek iz bırakıyor ve ben onu çıkartamadım. Benim için de işte jantta falan bıraktığı izler hoş olmuyor. Jant temiz olmalı, böyle parlamalı, ışıldamalı. Yani tamam yağlıyor, sıçratmıyor. Oo, ne olmuş abla? Kaza mı? Değil. Yağlıyor, sıçratmıyor ama yağlarken sıçratırsanız iz bırakıyor. Bir de zincir yağına ben para harcamayı seviyorum. Yani e, zincir yağına verdiğim para bana koymuyor. Parasını üçüncü bir etmen olarak saymadım. İki tanesi yeterli. Valvoline eski serilerinde Valvoline sıçratmıyordu. Çok güzel, aynı şekilde yağlıyor, sıçratmıyor. Parası uygun. Beni tatmin ediyordu. Parası yine kısmen diğerlerine göre uygun. Beni tatmin ediyor ama sıçratıyor. Ya seviyorsanız, sen sıçrattığında herhangi bir leke e, şey bırakmıyor. Jantta veya başka yerlerde benek menek şeyler olmuyor. Ama dediğim gibi bu tarz şeyleri temizlemeyi seviyorsanız, uğraşmayı seviyorsanız problem edilecek şeyler değil. Putolin'de de eğer çıkabilseydi o benek benekler, Putolin'i belki tercih etmeye devam ederdim. Beni tatmin etmese bile. Çünkü jantı mesela siliyorum, hop şey geliyor. Demir tozu geliyor. Balata tozu, yağ gelmiyor. Ama Valvoline'de öyle değil. Mesela Valvoline'i şöyle hop bir siliyorum, bez yapışıyor. İşte janttaki yağ parçacıkları iyice sıvanıyor falan. Hem mazot da çıkıyor, ne bileyim gaz yağıyla çıkıyor, V D kırk da çıkıyor ama biraz işte uğraşmanız lazım. Bu, bu gibi şeyleri seviyor olmak lazım. Neden C dört tercih etmedim? Kullandım ama şu an tercih etmiyorum. C dört güzel yağlıyor. Zincirde herhangi bir ses sorun bırakmıyor ama fiyatı da uygun. Evet. Ama şöyle ki C dört böyle gri gibi, beyaz gibi bir rengi var. Abi her yerimi sıçrar bir yer ya. Yağ ya. Her yeri sıçrıyor ama. Yani egzozun üstleri, sele, Top case, her yerde C dört. Ulan sıktığım zincir yağı nereye gidiyor o zaman? Yani diyorum çok mu yağlıyorum? Hadi yağlamaya da az yapıyorum. Bakıyorum yine sıçrıyor. Ve temizlenmesi diğerlerine göre daha zor. Yani valvoline gaz yağı, mazot vesaire çıkıyor kolayla, kolaylıkla. Kolayla. Kolayla denemedim tabii bunu. Oha o ne lan? Adamın arabasından ne çıktı öyle duman? Esrar mı içiyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Oha kokusu bana geldi ha. Neyse. Putoline. Putoline ne ya? Motul çıkmıyor abi. Çıkartamıyorsun yani. Uğraşacağım böyle fırçalayacağım diyeceğim. O da zarar veriyor gibi geliyor insana. Onu da tercih etmedim. Dediğim gibi eski motosiklet yağı kullandım. Yeni motosiklet yağı kullandım. Kullanılmamış motosiklet yağı, yani motor yağı kullandım. Bunlar yağlıyor. Ama ilk sürüşünüzde yağ tamamen buharlaşıyor. Lastiğinize sıçrıyor, çantanıza geliyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Bitiyor. Ha durup ben bir daha yağlarım arkadaş diyorsan yağla. Ama gidene kadar o zaten bitecek. Çevreye de kirletiyorsun. Aha şu abi gibi baksana, anasını ağlattı. Her yer duman oldu şu an. Eski motor yağı da yeni motor yağı da şey oluyor. Uçuyor gidiyor. Sıçrıyor gidiyor daha doğrusu. Uçmuyor da. V D kırk kullandım. Paranız çoksa ben sürekli zincir değiştiririm arkadaş, benim için problem değil diyorsan kullan V D kırk. V D kırk zincirin arasındaki, zincir baklalarının arasındaki küçük oring, xring vesaire ringleri eritiyor. Eritip bir süre sonra oradan böyle kıymık kıymık şeyler çıkıyor, ringler çıkıyor, kauçuklar çıkıyor. E, zinciriniz ses yapıyor. Ananın nikahı. Zinciriniz ses yapıyor. İşte bazı yerleri bolarıyor, bazı yerleri gergin kalıyor. Hoş olmuyor. Alternatif olarak fiyatı uygun, kullanılabilecek en iyi zincir yağı. Uzun sürede kullandım bunu, yani zincire zarar verdiğini düşünmüyorum. Yapışkanlı sıvı gres. Atıyorum tatile mi gittin? Zincir yağın bitti veya çok büyük zincir yağın var, yanına alamadın. Vesaire vesaire veya zincir yağın kayboldu, çalındı, düştü, gitti, patladı. Abi gidiyorsun hırdavatçıya, sıvı gres. Mümkün olunca yapışkanlı. Eline şöyle sık, şöyle yap, tamam mı? Şöyle yapınca zaten o böyle şey gibi, affedersin, sümük gibi sünüyor.
Yapışkan. Uhu gibi uhu. Sümük gibi demeyeyim de uhu gibi dedim artık gerçi, neyse. Uhu gibi böyle sünüyor. Ondan alıyorsun çok güzel bir şekilde. Üzerinde oku hani e, zincir için kullanılabilir yazıyorsa daha hoş olur. Alıyorsun onu. Kullanıyorsun tapa tapa. Geziyorsun. Bitiriyorsun, atıyorsun. Ekonomik. Gayet ekonomik. Yani normal motosiklet zincir yağlarından çok daha ekonomik. Ha, çok uzun vadede zincir ömrünü kısaltabilir. Ama hayatta kurtarır. Bu bir gerçek. Öyle yani diyeceklerim zincir yağı ile ilgili. Kendi kişisel tecrübem tabii ki bu. Buradaki yolda genişletmişler sağ olsunlar. Oo, bayağı bir genişletmişler hem de. Yayla gibi olmuş burası. Kim yaptı acaba buraya? Belediye mi yapıyor, karayolları mı? Belediye mi yapıyor acaba? Zincir yağı önemli abi. Zinciri yağlı tutmamız gerekiyor. Ben ilerleyen zamanlarda putoline kullanabilirim. Kullanmadığım şeyleri de denemek isterim. Öyle dandik dandik şeyler değil tabii ki. Yani adı sadı bilinen benim kullanmadığım. İpon var mesela. İpon. İpon diye mi okunuyor? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Onu kullanmak isterim. Başka ne var? Başka bir şey gelmedi aklıma ya. Varsa kullanmak isterim tabii ki. Haydi hoşça kalın.